İstisnanın kalkmasından elde edilen gelir istihdama ve teknolojiye, dolayısıyla genç işsizliğe temelde yönelmeli diye düşünüyoruz. Evet, son soru Hüseyin Bey. Biraz uzadı ama maşallah dinamizm kaybolmadı. Evet.
Hüseyin Ateş, Milli Feraset. Hocam ilk sorum size olacak. Sistemik Deprem kitabında 4. bölümde ABD'nin Soğuk Savaş sonrasında sistemik bir süreksizliğe geçtiğini kavramsallaştırmışsınız. Bu kavram çerçevesinde bu ticaret savaşları da göz önünde bulundurduğumuzda önümüzdeki günlerde Türkiye'yi nasıl bir gelecekteki ekonomik modelde nasıl bir avantaj ve dezavantajlar bekliyor? Türkiye buradan bir çıkarım elde edebilir mi pozitif anlamda? İkinci sorum da Serkan Bey'e. Serkan Bey, burada vatandaşlık bütçesi kavramından, uygulamasından bahsetmişsiniz. Bu eğer Gelecek Partisi iktidara gelirse ve önümüzdeki günlerde bu model uygulandığında vatandaşlık bütçesi uygulaması, sosyal güvenlik kavramında bir vatandaşlık geliri modelini de öngörüyor mu? Teşekkür ederim.
Serkan Bey, siz cevap verin, sonra ben cevap verip toparlayayım, bağlayalım. Evet.
Şimdi vatandaş bütçesinden, şimdi orada bir kelime benzeşmesi var. Vatandaş bütçesi meselesinin vatandaşlık geliriyle çok ilgisi yok. Ama vatandaş bütçesi meselesini neden önemsediğimizle ilgili iki cümle söyleyeyim. Şimdi aslında birkaç soruda hep aynı noktaya geldik. Biz para politikası ile ilgili metni yazarken programda para politikasının hesap verilebilirliğini güçlendirmek amacıyla enflasyon hedefini tutturamayan Merkez Bankası Başkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilgili komisyonu tarafından görevden alınabilir diye bir madde koyduk. Bu istediğimiz şey olduğu için değil. İnsanları yeniden bir Merkez Bankası olabileceğine, yeniden kurumsal kapasitenin artabileceğine inandırmak için bunu koyduk programa. Çünkü gerçekten inanmaları için çok bir sebep kalmadı. Yani arka kapıdan dolar satan, işte Kerim Bey bu konunun üstadı, dolar satan bir Merkez Bankası şeyi var, sistemi var Türkiye'de. Buna inanmak için bunu yaptık.
Konunun üstadı derken yanlış anlaşılmasın.
Hani bu konuyu açıklığa kavuşturmanın üstadı.
Bunu yaptığı için değil, bildiği için.
<laughs> Evet, satan kişi değil yani.
Evet.
Evet. Tıpkı bunun gibi vatandaşa para politikasında bizim hani siyaseten söyleyeceğim söz bu ama vatandaşa da vatandaş bütçesi derken ey vatandaş senden toplanan verginin senden nasıl toplanacağından, buradan oluşacak kaynağının nasıl tahsis edileceğine kadar her aşamada seni düşünen bir bütçe yapmaya söz veriyorum diyoruz. Çünkü vatandaş bütçesini ve bütçe hakkını kamu maliyesinin içerisine soktuğunuz zaman kamu maliyesinin o hesap verebilir şeyini, sistematiğini geliştirdiğiniz zaman inanın yatırımlar açısından da bunun çok önemli, çok pozitif dönüşleri olacak. Ama vatandaş geliri Kastetmedik burada. Kerim Bey'in tarafından hane halkı gelirine endeksli sosyal yardım meselesinde aslında benzer bir şey var ama o da tam olarak vatandaş gelir şeyini karşılamıyor.
Şimdi Amerika'nın stratejik geleceği ve korumacılık, ticaret savaşları konusunda çok kısa bir şey söylemek isterim. Bahsettiğiniz kitaptaki atıf şudur. Soğuk Savaş sonrasında Amerika stratejik bir süreklilik takip etmedi. Baba Bush tek taraflı müdahaleye daha yakındı. Clinton multilateralizm dediğimiz çok taraflılığa. Oğul Bush tekrar tek taraflı Irak-Afganistan müdahaleleri yanında daha korumacı şeye yakındı. Clinton, Obama ise multilateralizme, daha açık, daha çok angaje bir şey, çok taraflılığa. Trump ise hem tek taraflı hem korumacılık ki öylesine bir noktada ki Amerika'nın kimliğini de kimlik dokularını da sarsan söylemlere yöneldi ve belirsizliği, Amerika'daki belirsizliğin artması dünyadaki belirsizliğin artışına da yol açtı. Bu sene Amerika'da bir seçim var. Tabii bu seçimin neticesini göreceğiz. Öyle bir hal aldı ki Türkiye'nin bu konudaki tercihleri önemli. Maalesef büyük güçlerle ilişkilerini Türkiye şu anda dış politikada dönemsel bağımlılığa dönüştürdü. Birkaç ay bakıyorsunuz bütün tercihler Rusya'nın tercihleriyle paralel. Sonra birkaç ay, bakın yıl bile demiyorum, Amerika'nın tercihleri paralel. Birkaç ay Avrupa'yla. Arada ise diğer taraflar Türkiye'ye kumpas kuran hain odaklar olarak görülüyor. İşte dolarla oynayan. Bir tarafla yakın dostluğa girdiğinizde diğer. Libya konusunda bugün Rusya ile karşı karşıya geliniyor, Avrupa'ya daha yakın. Suriye'de daha farklı kontekst. Noktasal konularda farklılaşabilirsiniz ama Türkiye ölçeğinde bir ülkenin yapmaması gereken şey dönemsel bağımlılığa dayalı ilişkilerdir büyük güçlerle. Amerika başkanından bir taraftan aptal olma diye mektup alınıyor ve bu sineye çekiliyor. Diğer taraftan ise şu anda hemen hemen yaklaşmakta olan Amerikan seçimlerine tam anlamıyla Trump'a angaje bir tavır sergileniyor. Bakın baş danışmanlık döneminde Dışişleri Bakanlığı biz eskiden olan husus şuydu. Amerika seçimlere giderken hem iktidarda olan kimse onunla şeyler yürütülürdü, görüşmeler devam ederdi. Ama muhtemel başkan adayı olan muhalefet başkan adayının ekibiyle de dirsek temasına geçirirdi. Doğru olan budur. Bu şeyle ben birkaç kez Amerika'ya sırf bu şeyler görüşmelere gittim. O ekiple tanışalım ki yarın onlar iktidara gelirse Türkiye'nin çıkarları zedelenmesin diye. Ama Türkiye'de öyle bir angaje durum doğabiliyor ki bazen Amerikan seçimlerinde bir tarafın iktidara gelmesi sanki Türkiye'deki iktidarı pekiştirecek, gelmemesi de Türkiye'ye karşı komplo kurulacak gibi noktaya getiriliyor. Şu anda Türkiye bu tür angajmanlara dayalı bir dış politikayı Sürdürmesi doğru değil. Bundan da süratle vazgeçmesi lazım. Hiçbir ülkeye doğrudan ve dönemsel angajman ve bağımlılığa girilmemeli. Hiçbir ülkenin içindeki hiçbir siyasi aktörle de girişilmemeli. Türkiye herkesle görüşür, her duruma intibak eder ve o durumun getirdiği şartları da kendi stratejik çıkarı için değerlendirir demesi lazım. Hele hele korumacılık, Türkiye gibi bir ülkenin herhangi bir ülkede korumacı bir yönetimin iş başına gelmesi tercihe şayan bir durum değildir. Çünkü Türkiye kapasitesiyle, insan kaynağıyla, sanayi konumuyla açık bir dünya ticaretinin taraftarı olmak durumunda. İthalat ihracatı da ithalatı minimize indirerek Türkiye'de cari açığı azaltırız, ticaret açığını azaltırız diye düşünmek de yanlış. Çünkü Türkiye'nin ithalatının bir kısmı doğrudan ihracatın girdisi durumunda. Bunları görmeden sloganik, hamasi ve içe kapanmacı bir politikayı savunmak doğru değil. Tekrar çok teşekkür ediyorum katılımlar için, sorular için, çok güzel sorular için. Bu soruları da not aldık. Bunların içinde belki bizim kendi programımızı da revize edeceğimiz unsurlar olur. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Soru soranlara da, katılımcılara da. İnşallah bir ay sonra yine Temmuz ayının değerlendirmesi için bir arada olmak üzere hayırlı günler diliyorum. Çok teşekkürler.